Efendim devam ediyoruz seans öncesine konuğumuz bizlere eşlik edecek. Yeni günde haftanın ortasında Barış Ürkün bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. Yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi özellikle iki önemli faiz kararı öncesinde haftanın ortasındayız. Yeni günü fiyatlamaları konuşalım isterim. Bu arada ekranlara bir son dakika gelişmesi de yansıyor. İzninizle önce onu bir seslendirelim Barış Bey. Yüksek fiyat ve stokçuluğa ceza değerli izleyenler başlığımız altında tespiti yapılan işletmelere 103 milyon lira ceza uygulandı bilgisini paylaşalım. Burada Ticaret Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamayı ekranlarınıza getiriyoruz. Fahiş fiyat artışı ve stokçuluk yaptığı tespit edilen işletmelere toplam 103 milyon lira ceza uygulandı. Ekranlarınızda son dakika gelişmesi olarak yer alıyor Ticaret Bakanlığı'ndan gelen bu açıklama. Evet, Barış Bey'e tekrar dönelim. Barış Bey, şimdi haftanın ortasında özellikle nasıl bir gün bekliyor bizleri, yatırımcıları? Lütfen aktarın, çünkü dün volatil bir tablo vardı içeride. Yurt dışında ise özellikle New York cephesinde rekorların kırıldığı bir gündü. Dow ve S&P tarafında rekor seviyeler görüldü. Hem yurt içinde hem yurt dışında nasıl bir tablo var buna bakalım ama önce içeriğiyle başlayalım. 8146'lar o önemli bölge 8140 üzeri denendi ama 8000 altında bir kapanış aldık. Merkezin faiz kararı öncesi bu fiyatlamaları nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, yani endekste bir süredir geçilemeyen önemli bir bariyer oldu orası. 8145, 8150 bir türlü geçip orayı aşamıyoruz. Oraya geldikçe dirençle karşılaşıyor ve geri dönüyor. Aslında endekste bu seviyenin üzerine çıkmak için aslında hep konuşuyorum diyor son zamanlarda. Yani bir hikaye de lazım bizim için. Yukarı yönlü taşıyacak olan yeni bir katalizör ortaya çıkması da gerektiğini düşünüyorum aynı zamanda. Bu ortaya gözüküyor, yani bakıldığında anlaşılabiliyor da yukarı çıkamamasının bir neden olarak bir beklenti arayışı içerisinde olduğunu söylemek lazım. Tabii dün yani endeks 8145'i denedi fakat daha sonra banka hisselerine gelen yoğun satışların bankacılık endeksinin %4.3 düşmesinin ana nedeni olarak söyleyebileceğimiz dün JP Morgan'dan gelen 4 özel bankayı işte negatif izleme kategorisine aldığını duyurması o tarafta biraz işleri biraz bozdu. Oradan gelen satışın etkisiyle de endeksin baskı altında kaldığını söylemek lazım. Çünkü nitekim bakarsak yani sanayi endeksinde %0,25'lik bir düşüş var. Daha sınırlı bir düşüş. Tabii bakarsak genel anlamda endeksin de 8000 seviyesinin altına tekrardan iniş yapmasına da neden olduğu gibi duruyor. Dediğim gibi başta Tam anlamıyla yön tayini yapamamış bir endeks hareketi var şu anda. Önümüzdeki günler içerisinde gelecek olan kararları, verileri, açıklamaları, gelişmeleri takip edeceğiz. Bunlara ilişkin olarak da hem yerli yatırımcının hem de yoğun olarak aslında beklenen olan yabancı yatırımcının buraya girişlerinin artıp artmayacağına odaklanıyor olacağız. Şimdilik bunlar iki kanatta da hem yerli yatırımcı hem de yabancı yatırımcı nezdinde çok önemli bir borsaya giriş olmadığını gösteriyor. Yani işlem hacimlerinden de nispeten da olsa işte geçtiğimiz aylara göre daha düşük seviyelerde gidiyoruz. Bu da doğal olarak demin bahsettiğim girişlerin daha zayıf kaldığını bize gösteriyor. Önümüzdeki günler içerisinde dediğimiz burada beklentiler ne olacak dersek de işte ekonomi yönetimine ilişkin gidişatın ve ekonomik seyrin ne olacağı burada bizim için önemli. Şimdiye kadar geçen süreçte enflasyonla mücadele için ortaya koyduğumuz irade ve kararlılık bu geleceğe yönelik beklentilerin biraz daha olumlu olmasında, daha yönetilmesinde bize önemli alan açtı aslında baktığımızda. Tabii ben yarınki Merkez Bankası kararından sonraki süreçte de bu açılmış olan alanın devamını gelip gelmeyeceğine de bakıyor olacağız. Parasal sıkılaştırma döngüsüyle ilgili verecek kararlar, açıklamalar önemli olacak. Yabancı yatırımcının aslında beklediği biraz da enflasyonda beklentilerin azalması, enflasyonun da zirvenin görülmesinden sonra dezenflasyon süreci başlaması. Bunlar için biraz önümüzde zaman da var aslında baktığımızda. Bunun için de biraz beklemede kaldıklarını da söylemek gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi irade var, beklentileri yönetme var, belirsizliklerin ortada olmadığı müddetçe de bu bizim için olumlu olacaktır diye tahmin ediyorum. İşte dediğim gibi hikayemiz bunlar. Aynı zamanda gri listeden çıkma ile ilgili ortaya konan bazı çabalar olduğunu görüyoruz. İşte kripto para düzenlemesi mesela, bu piyasanın düzenlenmesine ilişkin gelişmeler gerçekleştiriliyor. Bunların da aslında gri listeden çıkmak için aşamalardan biri olduğunu da kabul ediyoruz, biliyoruz. Önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili açıklanacak her türlü yeni gelişme, açıklamalar bence endeksteki yön tayini için daha net belirleyici olacaktır. O yüzden sonuç itibariyle özetlemek gerekirse 8145, 8150 direncinin aşılamadığını bundan dolayı söyleyebiliriz. Yani önümüzde biraz daha süreç var. Bunun aşılmasından sonraki aşamalarda artık 8500'e de o sonraki hedef olarak kabul edeceğiz. Endekste baktığımızda genel olarak çok büyük satış baskısı da karşılaşılmıyor. Yani baktığımızda 7700, 7600 buralarda tutunmalar gerçekleşebiliyor. Bugüne baktığımızda da biraz yurt dışında Amerika piyasaları iyi. Asya piyasalarında biraz negatif seyir var. Avrupa borsalarında da bir miktar çok önemli olan bir pozitif seyir olduğunu görmüyoruz. Bizim tarafta da yine aslında dar bantta bir aralıkta bir hareket, yani 7700, 7600, yukarıda 8150 direncinde takılan bir hareket olabilir. Aşılırsa bizim için olumlu olacaktır diye de bekleyeceğiz.
Peki dünkü JP Morgan açıklamasını ve bankaların tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? 9500 önemli bir seviyeydi.
Hı hı.
Dün 9100'lere doğru bir hareket söz konusu oldu. Tepkiyi nasıl yorumlamak gerekir?
Evet.
Tabii şimdi yani bankacılık endeksi son zamanlarda yani iyi hareketler yaptı. İşte Ocak başından itibaren bakarsak bir yukarı yönlü ivmelenme yakaladı burada. Aslında az önce bahsetmiş olduğum beklentiler dahilinde bakıldığında yaşanan bir hareket olarak da nitelendirilebilir. Ve sonrasında bu raporla birlikte aslında onun öncesinde de başlayan bir miktar düzeltme hareketi vardı. Onunla birlikte biraz daha bunun düzeltme hareketi olarak biraz yansıma bulduğunda söylemek gerekiyor. Çünkü demin de bahsettiğim gibi Aralık sonunda, daha sonra Ocak başı gibi bir işte 4 Ocak'ta görülen iki tane dip seviye var. Yani burası 8365-67 bölgesine denk geliyor. 8365 ile 8390 arası diyelim biz oraya. Bu aralıktan gelen tepki vardı. Şimdi tabii geleceğe dair beklentilerle ilgili gelişmeleri takip edeceğimiz bir süreçteyiz. O yüzden dünkü haber akışını biraz düzeltme hareketi olarak, yani bunun bir kar eğilimi, alımı alma eğilimi olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Geleceğe dair bakıldığında evet, bankalarımızın aslında çok önemli büyük finansal zorlukları yok. Enflasyon muhasebesi de uygulanmayacak bu sene ve finansal sonuçlarını diğer şirketlerden daha önce açıklayacaklar. Belki belli başlı bazı riskler tabii gündemde kalabilir. İşte mevduat maliyetlerindeki yükselişler, zaten JP Morgan da buna biraz değinmiş. Kur korumalı mevduattan geçişlerde bankaların bundan neye ölçüde etkilenecekleri takip altında. Ama ben genel olarak değerlendirdiğimde eğer başta bahsettiğim olumlu gelişmeler devamı gelirse yani bankaların çok büyük daha fazla satış baskısında kalmadan toparlanabileceklerini düşünüyorum. O yüzden hani süreci bu şekilde biraz daha izliyorum. Çünkü kısa ve orta vadeli trendin hala üzerinde devam eden bir hareket var. Bu hareketin de aslında destek noktalarında da bakarsak yani 8900'lere kadar bir alan olduğunu, aslında biraz yaklaştık oraya ama 8900-800 bölgesi olup olmayacağını da bakacağız bugün itibariyle diye de söylemek lazım. Dediğim gibi yani şimdilik olumlu beklentimi hala korumaya devam ediyorum.
Evet, burada zaten uzun vadeli baktığımızda JP Morgan'da uzun vadeli görünümden heyecan duyuyoruz açıklamasında eklemiş bu arada. Onu da not düşelim. Hatta işte bankacılık endeksinin yılbaşından bu yana %12 prim yaptığını da yine kaydetmiş açıklamaları içerisinde bir kıyaslama da söz konusuydu.
Doğru.
Çünkü orada Orta Doğu, Orta Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinin banka hisseleriyle kıyasladığında da %12'lik bir prime de dikkat çekmişti. Ama tabii içeride dün tepki itibariyle baktığımızda da bir değer kaybını takip ettik. Peki Barış Bey, şimdi içeride bu fiyatlamalar varken yurt dışında da New York cephesinde bir rekorların kırıldığını takip ediyoruz. Özellikle dün Dow ilk defa 38 binin üzerinde fiyatladı. S&P geçtiğimiz hafta Cuma günü bu zirve hareketlerine başlamıştı ve haftanın ikinci işlem gününde de devam ettiğini gördük dünkü fiyatlamalarda ve vadelilerde de hemen hemen bu seviyelerden fiyatlanıyor. Yurt dışındaki özellikle Fed öncesi bu fiyatlamaları nasıl yorumlamak gerekir? Dolar endeksi 103 seviyesinde.
Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde 4.10'ların üzerini takip ediyoruz. FED burada çok önümüzdeki hafta vereceği kararla birlikte tabloyu çok değiştirir mi?
Hı. Şimdi tabii son zamanlarda evet Amerikan endekslerinde yukarı hareketlerin önemli boyutta yukarı ivmelenme yaşayarak gittiğini gördük. Burada aslında ön plana çıkan faktör işte bu özellikle yapay zeka ile ilgili gelişme ve beklentilerin biraz daha teknoloji hisselerine özellikle biraz daha eğilim göstermesiyle oluşan bir süreç olarak biraz değerlendirebiliriz. Onun etkisiyle yaşanan yükselişler var son zamanlarda Amerikan endekslerinde ve görünen o ki son günlerde işte faiz indirimiyle ilgili beklentilerin piyasanın nezdindeki yani piyasanın daha önde gitmesi durumu vardı daha öncesine kadar. Tabii son gelen veriler ve FED yetkililerinin açıklamalarıyla birlikte FED beklentisiyle piyasa beklentisinin biraz daha yakınlaştığını birbirine görüyoruz. Ama buna rağmen aslında şimdilik yani bunun olumsuz bir yansıması, yani risk iştahında bir düşüş yaşattığında henüz görmedik. Yani baktığımızda Amerikan ekonomisinde şu andaki görüntüde yumuşak iniş senaryosunun gerçekleşebileceğine ilişkin beklentiler daha ön planda kalıyor. Bu da biraz daha şirketler için destek verici bir unsur. Ve aynı zamanda hem yumuşak iniş senaryosuyla birlikte henüz hani faiz indirimiyle ilgili beklentinin henüz tam anlamıyla ortadan kalkmadığı bir durum da mevcut aynı zamanda. Yani FED de bekliyor, piyasa da bekliyor. Her ne kadar piyasa çok önden gittiği için bunu biraz dengeliyor şu anda olsa da yani yılın geri kalan dönemi içerisinde özellikle yıl ortasından sonraki bir aşamada bir faiz indirimi beklentisinin daha yoğun olduğu bir dönem içerisindeyiz. O yüzden bunun da bir etkisi hisseler üzerinde çok olumsuz bir performans oluşmasına olanak sağlamadı, imkan vermedi. O yüzden de Amerikan endekslerinde biraz yukarı hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Amerikan ekonomisinin canlı olmasından kaynaklı olarak da söyleyebileceğimiz şekilde. Şimdi bundan sonraki aşamalarda gelecek olan her türlü yeni veri herhalde piyasa nezdinde daha duyarlı hale gelecektir. Çünkü dediğim gibi başta iki beklentinin birbirine yakınlaşmasıyla birlikte gelecek olan verilerde enflasyonla ilgili görünümde ne ölçüde soğuma gerçekleşecek veya %2'ye doğru hedef noktasında mesela Cuma günü gelecek veri burada önemli bir gösterge olacaktır çekirdek PCE verisinin durumu. O yüzden hani buna göre biraz daha piyasa fiyatlamasına bakmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer yine enflasyonda bir ivmelenme olduğuna dair bir sonuç gelirse yani ben bunun kısmen de olsa biraz risk iştahını törpüleyici bir etki yaratabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde biraz izlemek lazım. Yani veri odaklı bir yaklaşımla özellikle Cuma günü biraz daha bakmamız lazım. Bunun piyasa nezdinde hareketliliği daha fazla olabilir diye tahmin ediyorum. Son zamanlardaki yükseliş, tahvil faizlerindeki yükseliş, işte demin bahsettiğim etkenlerle oldu. Bu gelişmeler sonucunda enflasyonda yukarı hareketi destekleyen bir veri gelirse ben hem faizlerde, tahvil faizlerinde yukarı hareketin devamı hem de biraz bunun risk iştahına olumsuz etkisinin olabileceğini beklerim açıkçası.
Takip ediyor olacağız. Tabii bir yandan da bu tabloyu izleyen, Fed'i bekleyen enstrümanlardan biri de altın. Altını da konuşalım isterim. Sizinle hemen hemen her hafta, hafta ortasında altında değerlendiriyoruz.
Doğru.
Yanılmıyorsam geçen haftaki o aşağı yönlü seyirde de yine konuşmuştuk. 2000 denemesi söz konusuydu. Ardından işte 2030'u seviyeleri gördü. Yeni günde 2024'ten işlem görüyor. Fed'in bu toplantıda bir adım atması beklenmiyor ama işte Mart ayına ilişkin beklentilerde oldukça bir düşüş söz konusu. İşte ilk adım gelir beklentisi orada bayağı bir ötelendi gibi gözüküyor. Bu tabloda altının seyri ne olur peki?
Evet. Şimdi evet, geçen hafta 17 Ocak'ta da 2001'i denemiş. Oradan tekrar bir tepki almış ama bu tepkinin çok majör bir hareket oluşturmadığını görüyoruz. Yani baktığımızda 2040-2045'lerde takılan bir hareket var. İşte bu demin yani anlattığım şekilde yani piyasanın yani Aralık ayı sonuna kadar olan süreçte çok daha önden gittiği bir dönem vardı. %70'lerin üzerine çıkan faiz indirim beklentisi vardı Mart ayı için. Tabii son bazı verilerle birlikte FED'den gelen açıklamaların da etkisiyle bu biraz bu aşağı doğru inmeye başladı ve yani %40'lara kadar geldi ve yani değiştirmeme beklentisinin daha yukarı çıktığını görmüş olmaya başladık. O yüzden biraz da ötelendi. Yani Mayıs ayına doğru biraz daha gitti faizin indirim beklentisi. O yüzden ons altının da yani toparlama çabasına rağmen yukarı hareketinde sınırlı kaldığını buradan dolayı biraz açıklayabiliriz diye söylenebilir. Cuma günü gelecek olan tabii veri yine burada önemli olacak. Ons altını yönü açısından bakıldığında. Ama aslında 2000 dolar üzerinde tutunma, aslında bu bahsettiğimiz trend seviyesi destek noktaları, mesela 6 Ekim'den itibaren başlayan bir yukarı hareket var. 1810'lardan başlayan. Mesela bu trendin desteği şu anda 2015 civarında falan gibi gözüküyor. Yani bunun üzerinde tutunma bence gösterir gibi gözüküyor bana göre. Demin dediğim gibi faiz indirim beklentileri tamamen masadan kalkmış değil. Artı bir de jeopolitik endişeler de var. İşte bu görüyoruz son günlerde özellikle artan şekilde işte Yemen'de Husilerin saldırıları, Amerika ve İngiltere'nin bunlara tepki vermesi, Kızıldeniz'de o gerilimin artıyor olması ve ticaret gemilerinin rotasını değiştirmesi, Ümit Burnu'ndan dolaşarak rotayı uzatması. Bunlar aslında jeopolitik endişeler nedeniyle biraz altına da talep yaratıyor gibi de duruyor. Birbirini dengeleyen süreç var. O yüzden altında bir yatay bir seyir devamı var gibi gözüküyor. O yüzden ben bugünün özelinde 2015, biraz da aşağıda 2010 bu bölge üzerinde tutum olmasını beklerim. Gün içerisinde de zaman zaman tepki hareketleri gelse de özellikle 2045-2040 bölgesinin üzerinde geçilmediği müddetçe de yani bu aralıkta bir ons altın hareketinin olabileceğini düşünüyorum. Cuma günkü veriye kadar. Ondan sonra tekrar değerlendirmek lazım.
Peki şimdi işte artık yani yılın ilk ayını böyle sonlandırmaya yaklaşıyoruz. Burada peki gram altın yatırımcısı Ocak ayında ne elde etti? Nasıl bir strateji izlemeli? Onu da anlatabilir misiniz? Gram altında 1970 lira seviyesinden değil mi? Alıcıyla buluşuyor hemen hemen.
Evet. Şimdi tabii yani gram altın geçtiğimiz 3 aya bakacak olursak orada ciddi güzel getiriler sağladı. İşte hem ons altın hareketi diyelim hem dolar TL'nin de yükselişi. Yani bu ay biraz yavaşladı. Şu andaki durumda %0,44'lük bir getirisi var aylık bazda bakarsak ay başına göre. Tabii burada iki tane etken önemli bizim için. Ons altın, az önce onu konuştuk. Yatay olabilecek bir hareket beklentimde olduğunu söyledim. Yani bu sınırların üzerine çıkarsa ons altın, gram altında yukarı hareketin devamını görme ihtimalimiz var. Diğer taraftan dolar TL'nin hareketi de önemli bizim için. Yani oraya bakarsak da son zamanlarda yukarı hareketi devam ediyor. Ve 30-28 seviyelerinde olan bir hareketi var şu anda ve kademeli bir şekilde daha ufak ufak adımlarla devam edecek süreçte hareketin yukarı olabileceğini görebiliriz. Şimdi dolar TL'de çok hızlı bir yukarı hareket beklentimiz yoksa, ons altın tarafında da daha nispeten yatay bir hareketi şimdilik bekliyorsak eğer, yani bu dönem içerisinde gram altının da yatay ve sınırlı bir hareket içerisinde olacağını fakat ana yönünün yukarı olabileceğine dair bir beklenti olabiliriz. Yani aslında gram altın yatırımı yapan yatırımcıların yani biraz sabretmesi gereken bir süreç olduğunu herhalde söylemek lazım. Eğer ellerinde varsa. Ama dediğim gibi ana yönde, ana trendde yönün ben yukarı olmaya devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden hani belli başlı bazı dirençler vardı. İşte 1990, 1995 Türk Lirası gibi bir yer. Bunun üzerine geçmeden şimdi sıkışık seyir devam edebilir. Aşağılarda da 1950 ile 1960 bölgesinin önemli olabileceğini söyleyebiliriz. Yani bu bölgelerde tutunan ama yukarı hareket içinde işte bahsettiğim ons altın ve dolar TL'nin hareketine bağlı olarak devam edecek yukarı bir hareketi görebiliriz. Ama dediğim gibi dar bantta sıkışık bir seyirde hareket olacaktır diye tahmin ediyorum gram altın için.
Peki Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, seans öncesinde şimdi bir nokta koyacağız. Yatırım Dünyası'na devam edeceğiz.